Bugün yine Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle Cehmiyelerin ve Eş'arilerin ve onlara kalkan olanların getirmiş oldukları bir şüpheyi zikredeceğiz. El-ahzu minel kutubi ve ademul ahzi minel ulemai. Yani biz bu cehmiyeleri, eş'arileri ve onlara kalkan olanları tekfir ettiğimizde onlar bizlere şöyle diyorlar. Siz ilminizi kitaplardan alıyorsunuz. Eğer ki Allah Subhanahu ve Teala'nın dininden konuşmak istiyorsanız ilmi alimlerden almalısınız. Sizin bu getirmiş olduğunuz hükümler alimlerden almış olduğunuz bir şey değildir diyorlar. Siz bunları kitaplardan alıyorsunuz ve dininizi kitaplardan öğrenemezsiniz. Ne yapmalısınız? İşte hocalardan, şeyhlerden, alimlerden ilminizi almalısınız. Onlardan öğrenmelisiniz diyerek ne yapıyorlar? Cehmiyelere ve eş'arilere kalkan olmaya çalışıyorlar. Bu şüphe de diğer şüpheler gibi çok zayıf bir şüphedir. Neden? Çünkü ilim talep eden her bir kimse şunu iyi bilir ki ilim talebesi bütün meseleleri hocadan almaz. Ne yapar? Usulü ehli sünnet itikadı üzere olan bir hocadan aldıktan sonra kendisi ilimde derinleşir. Kitaplardan öğrenir. Yani her meseleyi, her cüz'i meseleyi gidip de hocadan öğrenmez. Hocadan usulü aldıktan sonra kendisi gider ilimde derinleşir, kitaplardan ilmini alır. Bunu da her bir ilim talebesi bilir. Bir de şöyle bir şey daha var. İlmi kitaplardan alamazsınız diyenler genelde onlar ilimlerini kitaplardan alırlar. Yani kitaplardan çıkmazlar, çıkamazlar. Yani her bir medreseye özel olan kitapları vardır. Mesela Şafii mezhebi üzere olan bir kimseye Hanbeli mezhebinden bir kitap getirirsen o kitabı okuyamaz, ne yapamaz? O kitabı şerh edemez. Dolayısıyla siz ilminizi kitaplardan alamazsınız diyorsunuz ama siz kendiniz kitaplardan çıkmıyorsunuz. Siz kendiniz Eş'arilerin veya Cehmiyelerin yazmış oldukları kitaplardan çıkmıyorsunuz. Eğer ki çıksaydınız zaten durum bu olmazdı. Dolayısıyla bu şüphe tamamen batıl olan bir şüphedir. Kitaplara itimat etmek gayet normal bir şeydir. Ve Allah Subhanahu ve Teala'nın hidayet ettiği ilim talebeleri, muvaffak eylediği ilim talebeleri selefin kitaplarına isabet edeceklerdir. Selefin kitapları ile karşılaşacaklardır. Onları davetlerinde ikrar edeceklerdir. Yani onlara davet edeceklerdir ve onları öğreteceklerdir Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle. Bu şekilde hem muvaffak hem de hakka isabet etmiş olacaklardır. Lakin cehmiyelere ve eş'arilere kalkan olanlar, yani müteahhirin usulü üzere gidenler, kelam ilmi üzere gidenler derler ki hayır, biz ilmi usul meseleleri olsun veya cüz'i fer'i meseleler olsun hepsini hocalarımızdan almalıyız. Siz de hocalarınızdan almalısınız derler. Subhanallah. Bakın mesela bir örnek zikredelim. Muhammed İbni Abdülvehhab kendi zamanında tevhid terk edilmiş ve insanlar şirkin içinde boğuluyor iken Kendisi tevhide davet ettiğinde hocalarından öğrenmiş olduğu ilim ile tevhide davet etmemiştir. Tam aksine kitaplara, eskiden yazılmış olan selefin kitaplarına vakıf olduktan sonra tevhide davet etmiştir. Kendi döneminde veya kendi tabakasında yaşayan alimlerden veya işte hocalardan ilim alsaydı ve onlardan almış olduğu ilim ile davet etseydi tevhide davet edemezdi. Tevhide nasıl davet etti veya ne zaman davet etti? İşte önceden yazılmış olan selefin kitaplarına vakıf olduktan sonra, o kitaplardan hakkı öğrendikten sonra tevhide davet etti. Kendisi şöyle diyor: Ve ene uhbirukum an nefsi. Ve ben sizlerden kendi nefsimden haber vereyim. Vallahi lezî la ilahe illa hu. Kendisinden başka hak ilah olmayan Allah Subhanahu ve Teala'ya yemin ederim ki لَقَدْ طَلَبْتُ الْعِلْمَ وَاعْتَقَدَ مَنْ عَرَفَنِي اَنَّ لِي مَعْرِفَةً وَأَنَا ذَٰلِكَ الْوَقْتِ لَا أَعْرِفُ مَعْنَى لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهِ. Vallahi ben ilim talep ettim diyor. İlim talep ettim. وَاعْتَقَدَ مَنْ عَرَفَنِي اَنَّ لِي مَعْرِفَةً. Ve beni tanıyan benim ilim sahibi olduğumu zannederdi diyor. وَأَنَا ذَٰلِكَ الْوَقْتِ لَا أَعْرِفُ مَعْنَى لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهِ. Halbuki ben o dönemde La ilahe illallah'ın manasını bilmezdim diyor. Benim ilim sahibi olduğumu zannederlerdi. Çünkü ben ilim talep ediyordum diyor. Lakin ben o dönemde La ilahe illallah'ın manasını bilmezdim diyor. Ve la a'rifu dinel İslam. İslam dininin hakikatini bilmezdim diyor. Lakin ilim talep ediyorum. Beni gören beni ilim talebelerinden zannediyor. Ve la a'rifu dinel İslam kable hâzel hayr ellezî mennallahu bihi. Ben de Allah Subhanahu ve Teala bana hidayet etmeden önce, bana doğruyu göstermeden önce diyor ben İslam dininin hakikatini bilmezdim diyor. La ilahe illallah'ın manasını bilmezdim diyor. Ve kezalike meşayihi. Ve benim şeyhlerim de aynı şekilde La ilahe illallah'ı bilmezlerdi. İslam dinini bilmezlerdi. مَا مِنْهُمْ رَجُلٌ عَرَفَ ذَٰلِكَ. Onların arasında bir tanesi dahi La ilahe illallah'ı ve İslam dinini bilmemişti diyor. Subhanallah, bakın işte illa hocalardan alacaksınız diyenler baksınlar. Yani biz bunu bir örnek olarak zikrediyoruz. Sen usulü ehl-i sünnet itikadı ve menheci üzere olan bir hocadan aldıktan sonra tabii ki kitaplardan öğreneceksin. Yoksa sen batıl ile nasıl mücadele edeceksin? Veya sen hakkı nasıl bulacaksın? Hakka nasıl isabet edeceksin? Veya hakka nasıl davet edeceksin? Eğer ki bütün ilmini fer'i ve cüz'i meselelere kadar bütün ilmini hocalardan alman gerekiyorsa o zaman sen yani batıl ile nasıl mücadele edeceksin? Hakka nasıl isabet edeceksin? Bakın şöyle diyor. وَكَذَٰلِكَ مَشَايِخِي مَا مِنْهُمْ رَجُلٌ عَرَفَ ذَٰلِكَ. Benim şeyhlerimden hiçbir tanesi bunu bilmemişlerdi diyor. Yani İslam dininin hakikatini ve la ilahe illallah'ın manasını bilmemişlerdi diyor. فمن زعم من علماء العارض أنه عرف معنى لا إله إلا الله أو عرف معنى الإسلام قبل هذا الوقت أو زعم عن مشايخه أن أحدا عرف ذلك فقد كذب وافترى ولبس على الناس ومدح نفسه بما ليس فيه. Şöyle diyor. Arid beldesinde yaşayan alimler eğer ki işte biz la ilahe illallah'ı biliyorduk, la ilahe illallah'ın manasını biliyorduk, İslam dininin hakikatini biliyorduk.
İşte bizim hocalarımız da bunları biliyorlardı derler ise, Ariz beldesinin alimleri bunları iddia ederler ise fakat kezebe veftara, onlar yalan söylemiş olurlar diyor. Onlar yalan söylemiş olurlar, iftira etmiş olurlar. وَلَبَّسَ عَلَى النَّاسِ وَمَدَحَ نَفْسَهُ بِمَا لَيْسَ ف۪يهِ. İnsanları kandırmış olurlar. Ve kendilerinde bulunmayan bir şey ile kendilerini tezkiye etmiş, met etmiş olurlar diyor. Yani aslında onlara şöyle diyor. Yani siz la ilahe illallah'ı iddia etmeyin, İslam'ı iddia etmeyin, bunları bildiğinizi söylemeyin. Çünkü siz bunları bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyordum ve ne yaptım diyor, kitaplardan öğrendim. Eskilerin kitaplarına vakıf olduktan sonra ben bunları bildim ve ne yaptım diyor, tevhide davet ettim diyor. Ve bundan dolayı zaten onu eleştirenler ne dediler? İşte sen alimleri ne yaptın? Alimlere muhalefet ettin. Sen işte kendi tabakanda veya kendi döneminde yaşayan alimlerden ilmi almadın. Sen yeni bir şey getirdin. İşte sen yeni bir davet getirdin diyerek ne yapmışlardı? Onun davetine itiraz etmişlerdi, karşı çıkmışlardı. Aynı günümüzde yaptıkları gibi biz işte selefin anlayışına davet ettiğimizde, sahabenin, tabiinin, etba'ü tabiinin anlayışına, itikadına, usulüne davet ettiğimizde işte bize ne diyorlar? Siz işte yaşayan alimlere, günümüzün alimlerine, muasır olan alimlere veya müteahhirin olanlara muhalefet ettiniz diyorlar. İşte siz yeni bir usul getirdiniz diyorlar. Halbuki bizim getirdiğimiz usul ilk usuldür. Bizim getirdiğimiz anlayış ilk anlayıştır. Bizim insanlara davet etmiş olduğumuz din ilk dindir. Lakin bunlar böyle bir şart ve böyle bir kayıt getirdiklerinden dolayı yok illa döneminde yaşayan muasır alimlerden alacaksın. Ve bir silsile sahibi olacaksın. Yani bir icazet sahibi olacaksın. Yoksa Allah Subhanahu ve Teala'nın dini hakkında konuşamazsın. Yani fetva veremezsin. İşte bu küfürdür, bu şirktir diyemezsin. Kimseyi tekfir edemezsin. Eğer ki sen alimlerden almazsan sen kimseyi tekfir edemezsin, tebdi' edemezsin diyerek ne yapıyorlar? Subhanallah, selefin anlayışını tamamen yerle bir ediyorlar. Allah-u müstean. Bu hastalığa kapılmış olanlar veya bu şüpheye düşmüş olanlar görürsünüz. Allah Subhanahu ve Teala'nın dini hakkında konuştuğunuzda size sordukları ilk soru işte senin hocaların kim? Sen ilmi kimden aldın? Sen ilmi kimden aldın? Subhanallah, biz ilmimizi selefin kitaplarından aldık. Biz ilmimizi ehl-i sünnet imamlarının kitaplarından aldık. Bizim uygulamış olduğumuz hükümler selefin kendi dönemlerinde uygulamış oldukları hükümlerin aynısıdır. Bizim göstermiş olduğumuz bid'at ehline, şirk ehline göstermiş olduğumuz tavır selefin dönemlerinde bid'at ve şirk ehline göstermiş oldukları tavrın aynısıdır. Biz ilmimizi onların kitaplarından aldık. Ama işte cehmiyelere, eş'arilere, bid'at ve heva ehline kalkan olmak istediklerinde bir bahane getirmeleri gerekiyor ya, işte bir tek bu kalmış oluyor. Yani siz ilminizi kimlerden aldınız ki böyle konuşuyorsunuz? Yani aslında şöyle demek istiyorlar. Siz kimsiniz ki işte bu şahıslar hakkında konuşuyorsunuz? İlminizi kimden öğrendiniz? Hangi hocanın yanında ilmi öğrendiniz diyerek ne yapmak istiyorlar? İşte cehmiyelere, eş'arilere, bid'at ve heva ehline kalkan olmak istiyorlar. Allah müstehan. Halbuki her bir ilim talebesi şunu iyi bilmektedir. Bu kitaplar selefin kitapları ile bizim dönemimizin arasında bir kopukluk olduğunu gayet iyi biliyoruz. Lakin Allah Subhanahu ve Teala'nın yardımı ve rahmetiyle ve bazı ilim talebelerin yapmış oldukları çalışmaları ile bu kitaplara yeniden ulaşabildik. Lakin biliyoruz ki bu kitaplar ile bizim dönemimizin arasında bir kopukluk olduğunu açıkça gördük ve bunu her bir ilim talebesi görebilir. Şimdi bu kitaplar bir dönem hicret edildi diye, terk edildi diye, bir kenara konuldu diye biz bu kitapları ne yapalım, terk mi edelim? Veya bu kitapları itibar etmeyelim mi? Yani ne yapalım şimdi, bir dönem bu kitaplar hicret edildi veya bu kitaplar üzerinde çalışılmadı diye biz bu kitapları ne yapalım, terk mi edelim? Bu kitaplarda geçen selefin ilmini, selefin anlayışını, selefin usulünü ve kaidelerini ne yapalım, terk mi edelim? İlla hocalardan alacağız deyip de bunları bir kenara mı koyalım? Subhanallah. İlim ile, hak ilim ile, faydalı ilim ile meşgul olan her bir ilim talebesi bilir ki her bir meselenin cevabı bu kitaplardadır. Her bir meselenin doğru anlayışı bu kitaplardadır. Her bir meselenin doğru hükmü bu kitaplardadır. Bunu selefin anlayışını itibar eden veya işte selefin yolunu takip etmek isteyen her bir ilim talebesi bilir ve bilmesi gerekir. Bizden öncekiler bu kitapları ihmal ettiler diye, terk ettiler diye biz de bu kitapları terk mi etmeliyiz? Veya bizden öncekiler bu kitaplara ehemmiyet gösterip de davetlerine bu kitapları dahil etmediler diye biz de bu kitapları saf dışı mı etmeliyiz? Allahu müstehan. Bakın El-İmam-ı Tirmizi'nin El-İlel kitabının şerhinde İbn-i Recep şöyle diyor. وَهَذَا الْكَلَامُ فِي الْعِلَلِ وَالتَّوَارِيخ قَدْ دَوَّنَ أَئِمَّةُ الْحُفَّاظ وَقَدْ هُجِرَ فِي هَذَا الزَّمَانِ وَدَرَسَ حِفْظُهُ وَفَهْمُهُ. Bu hadislerin, bakın hadislerin illeti ve tarihleriyle alakalı, yani sözler, bununla alakalı olan ilimi büyük alimler ne yapmışlardır? Devvenehu eimmetul huffaz yazmışlardır. Bununla alakalı kitaplar yazmışlardır. Yani hadislerin işte hükümleriyle alakalı, tarihleriyle alakalı, illetleriyle alakalı kitaplar yazmışlardır. Ve kad hucira fi hâzâ zaman. Lakin günümüzde, yani 7. ve 8. asırlarda ne olmuştur? Bu kitaplar terk edilmiştir diyor. Ve derase hifzuhu ve fehmuhu. Yani selefin yazmış oldukları bu kitapların hıfzı ve anlayışı tamamen kaybolmuştur diyor. Yani düşünün, 7. ve 8. asırlardan bahsederken bu kitaplar tamamen hicret edilmiş, terk edilmiş. Bu kitapların hıfzı, anlayışı tamamen terk edilmiştir diyor. فَلَوْلَا التَّصَانِيفُ الْمُتَقَدِّمَةُ ف۪يهِ لَمَا عُرِفَ هَذَا الْعِلْمُ الْيَوْمَ بِالْكُلِّيَّةِ. Bu kitaplar olmasaydı, yani selefin yazmış olduğu bu kitaplar olmasaydı, ehli sünnet imamlarının yazmış oldukları bu kitaplar olmasaydı, bu ilim hiçbir şekilde bilinmezdi, öğrenilmezdi diyor. Demek ki insanlar her dönemde bu kitaplara geri gelerek hakka isabet etmişler. Bu kitapları itibar ederek hakka isabet etmişler. فَفِي التَّصْنِيفِ ف۪يهِ وَنَقْلِ كَلَامِ الْأَئِمَّةِ الْمُتَقَدِّمِينَ مَصْلَحَةٌ عَظِيمَةٌ جِدًّا. Çünkü bu kitaplarda Ve bu kitaplarda geçen imamların, yani ehli sünnet imamların sözlerinde büyük bir maslahat vardır diyor. Yani din için büyük bir maslahat vardır. Çünkü ilk anlayışı bizlere anlatan kitaplar ve sözlerdir bunlar. Yani bir insan selefin yazmış olduğu bu kitapları ve sözlerini terk ederek nasıl bir din sahibi olacağını zannediyor. Veya nasıl bir anlayışa sahip olacağını zannediyor. Hakka nasıl isabet edeceğini zannediyor. Subhanallah. Devamında şöyle diyor. وَقَدْ كَانَ السَّلَفُ الصَّالِحُ وَمَعَ سِعَةِ حِفْظِهِمْ وَكَثْرَةِ الْحِفْظِ فِي زَمَانِهِمْ يَأْمُرُونَ بِالْكِتَابَةِ لِلْحِفْظِ. Selefin döneminde diyor, insanlar geniş bir hıfza sahip olmalarına rağmen ve çokça veya kolaylıkla ezberleyebiliyor olmalarına rağmen selef alimleri ne yaparlardı? İşte ezberleyebilmek için yazmayı emrederlerdi. Yani yazın derlerdi. Yazın ki ezberleyebilesiniz derlerdi. فَكَيْفَ بِزَمَانِنَا هَذَا الَّذ۪ي هُجِرَتْ ف۪يهِ عُلُومُ سَلَفِ الْاُمَّةِ وَأَئِمَّتُهَا وَلَمْ يَبْقَ مِنْهَا إِلَّا مَا كَانَ مُدَوَّنًا فِي الْكُتُبِ. Yani şöyle diyor, selefin döneminde hıfzın yoğun olduğu bir dönemde, insanların kolaylıkla ezberleyebiliyor oldukları bir dönemde selef yazın ki unutmayın dediyse, hani talebelere yazın ki unutmayın dediler ise فَكَيْفَ بِزَمَانِنَا هَذَا, biz kendi günümüz için ne demeliyiz? Yani ezberlemenin kolay olduğu bir dönemde selef alimleri talebelere yazın ki selefin anlayışını unutmayın. Selefin sözlerini, selefin usulünü, selefin kaidelerini unutmayın. Yazın ki bunları unutmayın dediler ise biz kendi günümüz için ne demeliyiz diyor. وَقَدْ هُجِرَتْ ف۪يهِ عُلُومُ سَلَفِ الْاُمَّةِ وَاَئِمَّتُهَا. Selefin anlayışının, kitaplarının terk edildiği bir dönemde biz ne demeliyiz diyor. Subhanallah. وَلَمْ يَبْقَ مِنْهَا اِلَّا مَا كَانَ مُدَوَّنًا فِي الْكُتُبِ. Selefin anlayışını bizlere anlatan bir sadece kitaplar kalmış iken, yani bu kitaplar kalmış iken biz ne demeliyiz diyor. Yani bizlere selefin anlayışını anlatan bir sadece bu kitaplar kalmıştır. Bu kitaplarda mı terk edelim? Bu kitaplarda mı ihmal edelim? Subhanallah. Yani bizlere selefin anlayışını anlatan bir tek bu kitaplar kalmış iken biz halen insanlara ne demeliyiz? Yani bu kitapları bırakın, illa hocalardan icazet alacaksınız diye hocalara gidin, ilminizi hocalardan alın mı diyeceğiz? Subhanallah. لِتَشَاغُلِ اَهْلِ هَذَا الزَّمَانِ بِمُدَارَسَةِ الْآرَاءِ وَحِفْظِهَا. Günümüzde insanlar rey üzerinden dinlerini öğreniyor iken, işte bid'at ve heva ehlinin usulü üzere din öğreniyor iken biz onlara ne diyelim diyor. Subhanallah. İnsanlar günümüzde artık bunlarla meşgul olmuşlar diyor. Yani rey, kelam ilmi üzerinden anlatılan dini ezberlemeyi ve onu müdarese etmeye vermişler kendilerine diyor. Subhanallah. İşte böyle bir dönemde Müslüman ne yapmalı? Selefin kitaplarına geri gelmeli.
Döneminde yaşayan bütün hocalara ters geleceğini bilse bile, onlara muhalefet edeceğini bilse bile selefin kitaplarına geri gelmeli. Vereceği hükümler, takdim edeceği anlayış, döneminde yaşayan bütün hocaların vermiş oldukları hükümlere ve anlayışlara yani muhalif olsa bile ne yapmalı? Selefin kitaplarına ve anlayışına geri dönmeli ve davetinde onu asıl almalı. O kitapları asıl almalı. Fi el-Fevaidil Muntehabe libni Beşkeval suile Ebu Davud men te'muruna en nucalise ba'dek. Ebu Davud'a sormuşlar. Ebu Davud'a şöyle demişler. Men te'muruna en nucalise ba'dek. Senden sonra kiminle vakit geçirelim? Kiminle oturalım? Kâle el kutub. Kitaplarla oturun. Kitaplarla vakit geçirin demiş. El-İmam Ebu Davud. وجاء في معجم السفر قال أبو المظفر السمعاني قال إن أردتم الصدق ففي الكتب القديمة وإن أردتم الصادقين ففي البيوت القديمة عليكم بالقديم عليكم بالقديم. Ebu Muzaffer el-Sem'ani şöyle demiş. İn aradtumus sidqa fe fil kutubil kadime. Eğer ki sadakati istiyor iseniz, sıdkı istiyor iseniz o zaman eski kitaplara dönün. Eski kitapları itibar edin. Eski kitapları okuyun. Eğer ki doğruyu anlıyorsanız, doğru anlayışı istiyorsanız o kitapları okuyun. Sakın ha o kitapları eleştirmeyin. Onları itibar edin. Onlara geri dönün diyor. Aleykum bil kadim, aleykum bil kadim. Eskiye geri dönün, eskiyi itibar edin diyor Ebu'l Muzaffar Es-Sem'ani. El muhim bu şüphenin batıl bir şüphe olduğunu anlamış olduk. Zayıf bir şüphenin olduğunu, itibar edilmemesi gereken bir şüphenin olduğunu anlamış olduk. Bir Müslüman döneminde yaşayan alimlerden değil, lakin selefin kitaplarından dinini öğrenmeli. Tabii ki ilim öğrenmenin bir usulü vardır. Yani ilim öğreneceği zaman ilmin usulünü, kaidelerini, asıl temellerini işte ehli sünnet itikadı üzere olan, menheci üzere olan bir alimden, bir ilim talebeden öğrenir. Ondan sonra ilmini bu kitaplardan genişletir. İlmini bu kitaplar ile diri tutar. Allah subhanehu ve teala'nın izniyle tabii. Sizin bu getirmiş olduğunuz şüpheyi eğer itibar edecek olsaydık, eğer ki itibar edecek olsaydık hiçbir dönemde tevhid anlayışı, tevhid ve sünnet anlayışı ne olmazdı? Yeniden yani insanların arasında bulunmazdı ve yeniden buna davet edilmezdi. Lakin siz işte cehmiyelere, eş'arilere kalkan olmak için bir şekilde bahaneler arıyorsunuz ve bu bahaneler ile onlara kalkan olmak istiyorsunuz, onları müdafaa etmek istiyorsunuz. Lakin bu bahaneleriniz batıldır, doğru değildir. Kur'an'a, sünnete ve sahabenin, selefin anlayışına muhaliftir. En mühim bu şüpheyi de izah etmiş olduk. Allah subhanehu ve teala bizleri hayırlara muvaffak eylesin. Barakallahu fikum ve cezakumullahu hayra. Ve subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.